Şimdi size TOGG'la ilgili sorular var ama sorabildiğim kadarını sordum. Hep programı da TOGG'a çevirmeyeyim istiyorum. Ama bir yandan ama öyle bir soru var ki burada, yani herkes bir şekilde
Biraz çevrildi zaten. Evet. Ne yazıyorlar? Benim Twitter'ım açık değil.
fiyatları da soruyorlar, her şeyi soruyorlar size.
Hı.
Fiyatlar değişecek mi diye soruyorlar. Şimdi özellikle standart menzil olan tek motorlu aracın lansmanı yapıldığında 953 lira diye duyurulmuş. Bu sonbaharda fiyatlar, döviz kurları değişirse değişir mi diye soruyorlar. Muhtemelen değişir herhalde.
Yani o tabii firmanın kendi maliyet hesaplarıyla ilgili bir durum. Tabii ki o günkü fiyatı neyse ona göre de satışlarını yaparlar.
Bu işin ortakları var. Niye onların hiçbiri konuşmuyor diye soruyorlar.
Şirketin ortakları var, CEO'su var.
Evet. CEO konuşuyor aslında da.
Rıfat Bey konuşuyor, Gürcan Bey de konuşuyor.
Gürcan Bey de konuşuyor galiba.
Ben de biraz konuşmayı çok sevdiğim için ben de Sanayi Teknoloji Bakanı olarak biraz konuşuyorum.
Bu hızlı hızlı sorayım da TOGG'la ilgili kısmı kapatalım diye söylüyorum. Akıllı cihaz deniyor dendi bu araca.
Evet.
Ağustos sonuna kadar cruise kontrol gibi sisteme akıllı sıfatı veren özellikler henüz yapılmayacağı açıklandı.
Evet.
Bunlar çalışmadan cihaz nasıl akıllı oluyor diye soruyorlar.
Cihaz akıllı çünkü sürekli bağlantılı bir cihazdan bahsediyoruz. Zaten kendi bir App Store'u var. Aplikasyonları indirip kullanabiliyorsunuz. Tabii ki akıllı cihaz demek sadece otonom sürüşle ilgili bir takım kabiliyetler demek değil. Otonom sürüşle ilgili kabiliyetler de şu anda yazılım olarak araçta mevcut, gerekli donanımları mevcut. Ama tamamen %100 güvenli hale getirene kadar şirket bunların açılımını yapmayacak. Zaten bunu ilan ettiler. Araç da bağlantılı bir araç olduğu için daha sonra bir release'le bu özelliklerini aracın açmış olacaklar.
TOGG'la ilgili benim soracaklarım bu kadar. Yani bu devam ederse sadece size 1 saat 20 dakika boyunca TOGG sormam gerekecek.
Evet. Doğru.
Benim izleyicilerimiz de kusura bakmasınlar. Benim TOGG'la ilgili sorabileceklerim, soracağım daha çok soru olmasına rağmen Sayın Bakan'a kendi bakanlığı ile ilgili ve <laughs> yaklaşan seçimle ilgili, siyasetle ilgili sorular sormak istiyorum.
Evet.
Şimdi ben buraya bütün partilerden parti genel başkanlarını, parti yöneticilerini, iktidardaki bakanları davet ediyorum. Kime sorsam herkes biz seçimi kazandık, ilk turda bitti bu iş diyor. Size de sorayım.
Öyle mi? Evet.
Yani CHP'lisi de öyle diyor, MHP'lisi de öyle diyor, İyi Partilisi de, AK Partilisi de. Siz ne diyeceksiniz merak ediyorum. Çünkü siz Cumhurbaşkanı'yla çok eskiden beri çok yakın çalışan bir isimsiniz.
Doğru.
Ve sahayı da bilen birisiniz.
Tabii biz milletimizin ferasetine güveniyoruz. Aziz milletimizin her zaman doğru tercihi yaptığını biliyoruz. Milletimize inanıyoruz ve bu seçimde de inşallah doğru tercihi yapacağına, Cumhur İttifakı'nı tekrar mecliste de çoğunluğa getireceğine ve Sayın Cumhurbaşkanımızı da tekrar Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturtacağına inanıyoruz. Elbette sahadayız, alandayız. Vatandaşlarımızla iç içeyiz. Sadece seçim döneminde değil. Bakın ben şunu çok açık yüreklilikle söyleyebilirim. Bugün sahada siyaset yapan partilere baktığınızda sahada Cumhur İttifakı'ndan başka yaygın bir şekilde siyaset yapan başka bir hareket yok. Biz her zaman sahadayız. Ramazan ayında da sahadayız. Seçim zamanında da sahadayız. Başka zamanlarda da sahadayız. Meclis kapandığında da sahadayız. Okullar tatil olduğunda da sahadayız. Dolayısıyla birebir vatandaşlarımızla iç içe yaşıyoruz. Vatandaşlarımızın nabzını tutuyoruz. Vatandaşlarımızın talepleri ne der, istekleri ne der, nelere kızıyorlar, neylerden şikayetçiler, bunu birebir takip eden bir siyasi hareketiz. Ve inşallah 14 Mayıs'ta da yine biz vatandaşlarımızın doğru tercihi yapacağına inanıyoruz. Bu manada da biz inşallah tekrar Sayın Cumhurbaşkanımızı Cumhurbaşkanı olarak 14 Mayıs'tan sonra da göreceğiz. Mecliste de inşallah çoğunluğu elde etmiş bir şekilde Cumhur İttifakı'nı göreceğiz. Bununla ilgili anketlere de tabii ki bakıyoruz. Yani farklı saha çalışmalarına da bakıyoruz. Şunu da açık yüreklilikle söyleyebilirim. Bizim önde olmadığımız bir anketi şimdiye kadar ben görmedim. Bizim önümüze de böyle bir anket gelmedi. İnşallah vatandaşlarımız şu 14 Mayıs'ta doğru tercihi yaptıktan sonra da biz yolumuza devam edeceğiz. Çünkü yapacağımız çok iş var. Emin olun Türkiye'nin hızla yol alması gereken meseleler var. Bu seçim atmosferinden bir an önce çıkıp bunları da tekrar yola koymamız gerekiyor. Başta deprem ve deprem bölgesindeki faaliyetler olmak üzere bizim son sürat yolumuza devam etmemiz lazım.
İlk turda biter mi seçim sizce?
İnşallah bitecek.
Ya inşallah başka bir şey. O sizin kendi dileğiniz de siz şimdi ODTÜ mezunu bir insansınız.
Evet.
Siz şöyle rakam, teknik veri görmeden konuşmazsınız normalde.
Tamam.
Bunlar hep siyasetçi temennileri.
Tamam. Peki şöyle söyleyeyim.
Siz bana ne gördüğünüzü söyleyin.
Siz anketlerle %100 kesin bir kanaate varabilir misiniz? Tabii ki biz temennimizi söyleyeceğiz ama biz ilk turda bu işin biteceğini görebiliyoruz. Vatandaşlarımız inşallah bu işi bitirecek.
Ya sizin şahsi yorumunuz ilk turda biter mi?
Evet.
Gözleminiz. Nasıl bir oy bekliyorsunuz peki?
Biter.
Yani tahmininiz nasıl bir...
Ya yani tahminlere girmek 3, 5, 7 bunlar doğru bir şey değil. Sonuçta biz ilk turda neticeyi alalım. O farklar çok önemli değil.
Siz şimdi Bursa milletvekili adayısınız.
Evet.
Bursa'da çalışıyorsunuz.
Çalışıyoruz.
Siz aslında Trabzonlusunuz, Oflusunuz.
Evet.
Nasıl bir Bursa görüyorsunuz? Sizi nasıl karşılıyorlar? Neler duyuyorsunuz? Mesela en çok vatandaş neden size şikayet ediyor? En çok neyi beğeniyor?
Evet, tabii bu dönemde Bursalı hemşerilerimiz inşallah kabul ederlerse, takdir ederlerse Bursa milletvekili olarak yolumuza devam edeceğiz. Tabii Bursa benim Sanayi ve Teknoloji Bakanı olarak en sık ziyaret ettiğim şehirlerden bir tanesi. Sanayinin güçlü olduğu bir şehir. Bunun yanında tarımda, turizmde yüksek potansiyeli olan, son dönemde hükümetimizin uyguladığı ulaşımla ilgili projeler sayesinde lojistik anlamda da önemli şehirlerden bir tanesi. Türkiye'nin en büyük şehirlerinden bir tanesi. Tabii ben geçen gün arkadaşlarımla bir toplantı yaptım ve o toplantıda Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak bitirdiğimiz ama açılışını yapmadığımız projeleri bir listeledik. Baktığımızda hepsinin açılışını yapsak seçime yetişemiyor. Yani o kadar çok iş aslında Bursa'da yapmışız ki gerek bakanlığımızın direkt uygulamalarıyla, TÜBİTAK'la, KOSGEB'le, kalkınma ajansları yoluyla Bursa'ya gerçekten hizmetler kazandırmışız. Rabbim bize o şehre de hizmet etmeyi nasip etmiş. Bu manada da Bursa bizim yabancımız olan bir şehir değil. İnşallah önümüzdeki dönemde şehrin ihtiyaçlarına dönük planlamaları da dikkate alarak bu Bursa'nın marka değerini arttıracak işlerin daha da yoğunlaşmış olacağız. Bütün milletvekili arkadaşlarımızla, şehirdeki arkadaşlarımızla, Büyükşehir Belediye Başkanımızla, valimizle inşallah biz Bursa'yı
Size en çok ne yönde eleştiriyorlar? Yani hayat pahalılığı, enflasyon, işte kiralar. Sizi görünce bunları söylemiyorlar mı?
şöyle sahada tabii ki fiyatlarla ilgili vatandaşlarımız gelip fiyat artışları ile ilgili aman Sayın Bakanım müdahale edin. Bu marketlerle ilgili müdahale edin, kiralarla ilgili müdahale eden vatandaşlarımıza tabii denk geliyoruz. Ama şunu söyleyebilirim, yani saha çalışmasında da şu anda bundan 1,5 sene önceki saha çalışmasından daha rahat bir çalışmayı yapabiliyoruz. Çünkü biliyorsunuz biz alım gücünü arttırabilmek için hem asgari ücrete gerekli güncellemeleri yaptık, zamları yaptık, fiyatları aşağı çekecek bir takım tedbirleri aldık. Enerji maliyetleriyle ilgili tedbirler aldık. Enflasyonun biraz aşağı geldiğini zaten görüyoruz. Önümüzdeki dönemde enflasyonun daha da düşeceğini biliyoruz. Ama alım gücüyle ilgili bir sıkıntı olursa tekrar biz vatandaşlarımızın alım gücünü arttıracak tedbirleri almaktan da çekinmeyiz. Bu manada bundan 1,5 sene önceki saha çalışmasından daha rahat bir saha çalışmasını yapabiliyoruz. Ama şunu söyleyeyim, Togg'la gittiğinizde vatandaşlar Togg'a bakıyorlar, size hiç bakmıyorlar.
Şimdi burada sorma, daha sorma diyorsunuz ama burası şey TOGG'la kaynıyor.
<laughs> Açıkçası herkes Türkiye'nin otomobilini görmekten çok memnun, çok mutlu, çok gururlu.
Herkese TOGG soruyor.
Yani şu cümleleri duyunca insan gerçekten etkileniyor. Ya bunu biz mi yaptık gerçekten diye o kadar içtenlikle vatandaşlar soruyor ki gerçekten bu Türkiye'nin kabiliyetlerini gösteriyor. Türk mühendislerinin kabiliyetlerini gösteriyor. Türkiye'nin inandığında neleri başarabileceğini gösteriyor. Vatandaşlarımız da buna ilgi gösteriyor. Bakın sadece Togg değil, TCG Anadolu Sirkeci'de şu an demirlenmiş durumda. Bugün kilometrelerce vatandaşımızın kuyruğu vardı. Gelip TCG Anadolu'yu görmek, bu gururu yaşamak için hamdolsun biz Türkiye yüzyılının nişanesi diyebileceğimiz bu projeleri devam ettireceğiz. Türkiye en iyilerine layık. Şu eleştiriler de zaman zaman yapılıyor. Bakın bunu da ben, siz sormadınız ama söyleyeyim. TCG Anadolu ne işimize yarayacak? TCG Anadolu yeniliyor mu diyen çok böyle kısır, yeniliyor mu?
Yeniliyor mu?
Evet, karın doyuruyor mu yani TCG Anadolu?
Nasıl yeniliyor?
Bu kısır tartışmalara giren koca koca insanlar var. Bakın ya beklemiyorum ama ben ekranı bulmuşken bunu söylemiş olayım.
Ya gerçekten benim böyle bir şey sormamı bekliyor musunuz? Ben bu hayatta böyle saçma bir soru kimse...
Bakın TCG Anadolu Türkiye'de %70 yerlilikle yapılmış. O projede çalışmış binlerce insan var, binlerce mühendis var. Hepsi evlerine ekmek götürüyor. Ve bu projede geliştirdiğiniz teknolojilere şu an yurt dışından talep var. Siz bunları ihraç ettiğinizde ülke ekonomisine katkısını düşünebiliyor musunuz? Yani bu kısır tartışmalar bizim moralimizi bozuyor ama istikametimizi asla bozmuyor.
Aslında böyle, yani böyle bir soru değil tabii de, yani yeniliyor mu diye bir soru çok komik bir soru. Ama bir yandan da şeyi falan anlatmak lazım. Şimdi TCG Anadolu için değil, şimdi reklama gideceğiz. Reklamlardan sonra sorayım ben size. Mesela İMC ile ilgili evet ülkede bir ekonomik sorun var, kriz var. İnsanlar alım gücü çok düştü. Bir yandan bununla baş ederken diğer taraftan da kardeşim biz bu haldeyken uzaya uydu fırlatmaya ne gerek var diyenler de var. Ama bunun cevabını vermelisiniz. Yani uzaydaki o uydu ne işe yarıyor?
Evet.
Neden Türkiye'nin bir uydusu olmalının bir cevabı olmalı. O soruyu size soracağım. Soracağım bir sürü soru var. Milli Muharip Uçağı soracağım. Deprem bölgesinde ciddi anlamda sanayi de darbe yedi. Siz Sanayi Bakanısınız da orada ne yapıyorsunuz, ne yapacaksınız onu soracağım. Soracağım da soracağım.
Evet.
Kısa bir ara.
Az önce konuştuğuma devam ediyoruz. Konuğumuz Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank. Sayın Bakan, siz ODTÜ mezunusunuz.
Evet.
ODTÜ genelde sol görüşlü öğrencilerin ağırlıklı olduğu bir okuldur. Geçmişten bugüne kadar. Sizin ODTÜ'deki yıllarınızı ben çok merak ediyorum. Zor olmadı mı sol görüşlü olmayan bir öğrenci olarak ODTÜ'de okumak ve mezun olmak?
Yani tabii sol görüşlü öğrenciler vardı, farklı görüşlü öğrenciler vardı. Biz de muhafazakar görüşlü öğrenciler olarak kendi anlayışımıza göre, medeniyet değerlerimize göre ODTÜ'de eğitimimizi sürdürdük. Zaman zaman kavga ettiğimiz durumlar oldu. Ama bir kere her genç kimliği neyse ona göre iddiasını ortaya koyabilmeli. Dolayısıyla biz de ODTÜ'de kendi iddiamızı, kendi kimliğimizi ortaya koyarak okuduk. Hamdolsun okulu da bitirdik.
Yıllardır Türkiye'nin en iyi okullarından bir tanesi, hala da öyle. Gidip geliyor musunuz okulunuza?
2 gün önce ODTÜ'deydim.
Sizi görünce ne diyorlar? Yani bir ODTÜ'lünün Teknoloji Bakanı olması havalı bir şey sonuçta.
Tabii ki okulun yaptığı farklı çalışmalar var. Türkiye'nin en önemli teknokentlerinden bir tanesi ODTÜ'de.
Evet.
Biz de en son ODTÜ'de bir kuluçka merkezi açtık. Yani girişimcilerin gelip hem oyun geliştirme ile ilgili faaliyetler yapabileceği, oradaki desteklerden faydalanabileceği ama aynı zamanda eğitim teknolojilerine yönelik Türkiye'nin de ilk teknoloji merkezini yine ODTÜ içerisinde, onu da KOSGEB'in desteğiyle açtık. 2 tane açılış gerçekleştirdik. Tabii Türkiye'de özellikle üniversitelerimizin Türkiye'nin katma değerli kalkınmasında önemli bir etkisi olması gerekiyor. Bunu başarabilen okullarımız var. Buna yaklaşan okullarımız var. Biz TÜBİTAK'la her sene inovatif ve girişimci üniversiteler endeksini ilan ediyoruz. Bu seneki endeksi de ilan ettik. Birinci Orta Doğu Teknik Üniversitesi çıktı. Tabii benim oradan mezun olmamla bir alakası yok. Objektif kriterlere göre üniversiteleri değerlendiriyoruz. Bu manada ODTÜ halen en inovatif, en girişimci üniversitelerden, Teknokentiyle de önemli işlere imza atan bir üniversite.
Profesörler ve araştırma görevlileri adına size bir iki mesaj gelmiş. Özellikle profesör ve araştırma görevlilerinin asgari ücrete kıyasla maaşlarında ciddi anlamda bir erime varmış. Diyor ki Sayın Bakan bu kadar teknolojiden, bilimden bahsediyor ama diğer taraftan da profesörlerin ve özellikle araştırma görevlilerinin asgari ücret karşısında maaşlarının erimesine ne diyor? Onun bir itirazı olmuyor mu Bakanlar Kurulu'nda buna diyor?
Tabii yani biliyorsunuz biz son dönemde sadece asgari ücrete değil, memur maaşlarına da ciddi zamlar yaptık. Tabii ki Burada şunun altını çizmemiz lazım. Yani memur dediğinizde 3 milyona yakın insandan bahsediyoruz. Dolayısıyla bir birimlik artışın oluşturacağı etkiyi düşünmemiz lazım. Biz tabii ki bütün çalışanların alım gücünü yükseltmek için gayret gösteriyoruz. Bu manada enflasyonla da mücadele etmeye çalışıyoruz. Maaş artışlarını da getirmeye çalışıyoruz. Tabii öğretim görevlileri bizim baş tacımız. Onlarla ilgili de nasıl diğer memur maaşlarına bir artış yaptıysak onlara da artış yaptık. Tabii Haziran ayından sonra enflasyon farklarını da dikkate alarak eğer burada güncellenebilecek bir husus varsa zaten Sayın Cumhurbaşkanımız kabine ile beraber bunun değerlendirmelerini yapar. Bununla ilgili adımlar atılır.
Geçenlerde siz Twitter'da bir fotoğraf paylaştınız.
Evet.
Millet İttifakı'nın liderlerinin olduğu bir iftar masası, dua ediyorlar. O fotoğrafı koydunuz. Altına da Cumhur İttifakı'nın Sayın Cumhurbaşkanı'nın, Sayın Bahçeli var mıydı hatırlayamadım bu fotoğraf.
Evet. Cumhurbaşkanımız vardı.
Oldu. Fotoğrafı koydunuz. Kurtlar sofrası, samimiyet sofrası dediniz.
Evet.
Şimdi bu sonuçta iftar sofrası.
Evet.
Yani iftar sofrasına kurtlar sofrası denir mi? Yani siz muhafazakar bir insansınız. Kim olursa olsun o sofrada, yani yazanlar, eleştirenler de oldu. Netice itibariyle iftar sofrasının bulunduğu bir yerde böyle bir ifadeyi yazmak biraz yanlış olmadı mı?
Şimdi şöyle, tabii o ifadeyi niye kullandığımı bir kere belki anlamamış olabilir bizi eleştirenler. Şunu söyleyeyim. Bakınız, bir yedili koalisyon var. Ve bunlar biz Malatya'ya depremzedelerle iftar yapmaya gidiyoruz diye bütün kamuoyuna ilan ediyorlar. Daha sonra Malatya'ya bir çadırın içine gidiyorlar. Bir sofranın başında oturuyorlar. Bakıyorsunuz resme, işte o yedili koalisyonun bütün ortakları masada. Bu bir iftar sofrası ama sofrada bir tane depremzede yok. Eğer depremzedelerle iftara gidiyorsunuz, yanınızda bir depremzede olması gerekmez mi? Sadece o görüntü değil. Bakın o sofranın tamamına ben daha sonra baktım. O koca sofrada bir tane depremzede yok. Yani siyasiler gitmişler oraya, oturmuşlar, kameraların karşısında poz veriyorlar, şov yapıyorlar ve bununla ben aslında gerçekten depremzedelerle iftar yapan Sayın Cumhurbaşkanımızın resmini kıyaslamış oldum. Eğer siz depremzedelerle iftar yapıyorsanız etrafınızda depremzede olması lazım. Ama ben bunu da açık söyleyeyim, yadırgamıyorum. Neden onlar öyle 7 tanesi bardak gibi diziliyor biliyor musunuz? Bakın ilk günden itibaren, bu altılı masa kurulduktan itibaren tartışmaları hatırlayın.
Bu masa dikdörtgen mi olacak, yuvarlak mı olacak? Ad sırasına göre mi oturacağız, soyadı sırasına mı göre mi oturacağız? Yoksa işte siyasi kariyerimize göre mi oturacağız? Aslında burada birbiriyle çelişen kurtların olduğu bir sofra var. O pozu niye öyle veriyorlar biliyor musunuz? Çünkü araya hasbelkader bir depremzede vatandaşımızı oturtsalar birisi o karenin dışında kalacağı için hepsi birbirinin arkasını kolladığından hiç depremzede olmadan depremzedelerle iftar ettiklerini iddia ediyorlar. İşte ben aslında buna vurgu yaptım ve bu samimiyetsizliğe vurgu yaptım. Bir şey daha söyleyeyim. Bakın Malatya'da depremzedelerle iftar çadırındayız diye kameraların karşısına geçiyorlar. O çadırı iftar organizasyonu yapmak için Malatya'ya götürmüşler. O iftar programından sonra da çadırı söküp götürmüşler. Bak, başka yerde kullanmak üzere götürmüşler.
Nereye götürmüşler?
Şimdi bunlar kameraların karşısına çıkıp ne diyorlardı? İşte çadır lazım, biz parasını verelim, çadırları alalım demiyorlar mıydı bunlar? Ya siz götürdüğünüz çadırı söküp oradan başka yere götürüyorsunuz. Dolayısıyla burada bir samimiyetsizlik var. Ben buna vurgu yaptım. Evet, alınanlar olmuş olabilir ama benim o eleştirimden sonra bakın katıldıkları bütün iftarlara yanlarına depremzede vatandaşlarımızı almışlar. Demek ki benden de öğrendikleri bir şey olmuş.
Çadır demişken Kızılay Başkanı'nın hala görevde duruyor olması sizi rahatsız etmiyor mu?
Evet. Tabii kişisel olarak beni rahatsız ediyor. Çünkü kendisi çok yıprandı. Bu süreçleri doğru yönetemediği aşikar. Ama burada biliyorsunuz Kızılay bir dernek statüsünde. Derneklerin genel kurulları var. Derneklerle ilgili nasıl işlemler ve usuller uygulanacağı da zaten mevzuatta belli. Dolayısıyla Kızılay Başkanı şu anda görevine devam ediyor. Eğer oradan ayrılması gerekiyorsa buna kendisinin karar vermesi lazım. İstifa edecekse istifa etmesi lazım. Yoksa kamuoyunda şöyle bir algı var. İşte bu niye görevden alınmıyor? Bu resmi bir makam değil. Yani sizin atayıp aldığınız bir makam değil. Bir spor kulübü nasıl dernekler statüsündeyse bu da bir dernek statüsünde. Bunun başkanı ile ilgili kararı kendi genel kurulları verir. Orada da genel kurullarının o inisiyatifi alması gerekir.
Ama siz bireysel olarak benim rahatsız olduğunuzu ifade ediyorsunuz bu durumda. İstifa etmemiş olmasından hala.
Yani ben tabii ki bu süreci yönetmesinden rahatsızım. Yani bir kere en başta ilmi siyaset bilmediği ortaya çıkmış oldu.